Kendisi kedi, hayvanı seviyorsa hayvan da onu seviyor. Yani kedi sevginin kokusunu alıyor diyebiliriz. Bir, e, iki, iki kedi var. E, biri Pamuk, diğeri Yumak. Anne kız bunlar. Yani ikisi de e, bebekken geldi. Diğeri de e, üç, üç yavrusu oldu. Diğer ikisini başka e, tanıdıklara verdik. Diğeri de yanında kaldı. Bizim toplumda kedi daha çok tercih ediliyor. Bu tercih edilmesinin sebebi kedi onurlu bir hayvan. Onurlu hayvanı beslemek bizim kültürümüze daha uygun geliyor. Yani yapılan bilimsel araştırmalarda hayvan sevgisi genel olarak insanın beyninde bağlanma ile ilgili hormon var, oksitosin. Oksitosin salgılatıyor. Oksitosin de aynı zamanda e, mutluluk ve aşk durumunda beynin salgıladığı hormonlardan. Bu müthiş bir huzur veriyor, gevşeme veriyor, rahatlık veriyor. Bu ilaç kadar önemli. Çikolata yemektense kedi sevsinler. Kediyi sevmek hile yapmıyor. Üniversitedeki o Güney yerleşkedeki bir kedi barınağı oldu gerçekten. Kendileri sosyal sorumluluk projesi olarak Üsküdar'daki kedilere yardım diye bir çalışma başlattılar ve kedi evleri yaptılar Üsküdar'da. Üsküdar Belediyesi destekledi ve birçok kediye barınak temin ettiler. Öğrenciler bunu sosyal sorumluluk olarak yaptılar. Şimdi e, e, hayvanlar, e, bazı çocuklar yetiştirilirken çocukluk çağı travmalarıyla yetişiyor. Yahut da sevgisiz yetişiyor. Merhamet duygusu zayıf yetişiyor. Böyle kişiler hayvanlara eziyet etmekten özel bir zevk alıyorlar. Yani bunun için çocuk